Hepimizin başı sağ olsun. El ele vererek bu zor günleri aşacağımızdan eminim. Herkes bu afet sonucunda üstüne düşeni yapmaya çalışıyor. Kimi enkaz kaldırıyor, kimi yemek veriyor, kimi para gönderiyor, kimi kıyafet gönderiyor. Hepimiz elimizden geleni yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Burada Atatürk'ün sözünü de hatırlatmak lazım. Bu afet gösterdi ki bu söz çok doğruymuş. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır demiş. Bu durum, bu afet bize bunu tekrar hatırlatmış oldu. Ben de görevimin bir parçası olarak düşündüğüm bu tablodan etkilenen kadınların ve diğer kadınların bu süreçte yaşayabileceği, depremle ilgili, bu travmayla ilgili yaşayabileceği durumlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu gibi büyük travmatik durumlar kadınların beyin fonksiyonlarını etkileyerek adet düzensizliklerine yol açabilmekte. Kimi kadında adetlerin gecikmesine neden olmakta. Kimi kadında adetlerin erkenden gelmesine, yoğun ve uzun süren kanamalara neden olmakta. Adet gecikmeleri olan kadınlar telaşa kapılmasınlar. Genelde ilerleyen aylarda bu normale dönebilmekte. Ancak birinci derece yakınlarını, eşini, evladını, kardeşini kaybeden insanların, kadınların bazıları erken menopoza, beklenmedik menopoz süreçlerine girebilmekte. Bu tablo bazen geçici, bazen de kalıcı olabilmekte. Eğer bu gibi travmalardan sonra iki üç ay boyunca adet görülmemişse mutlaka bir hormon tahlili yaptırılarak böyle bir tablonun olup olmadığından emin olmak gerekir. Gerekirse de adet düzenleyicilerle bu e, sürecin hasarını azaltmaya çalışmak gerekmektedir. Bunun dışında yoğun kanamalara, adet kanamalarının beklenmedik ve uzun süre olması gibi tablolara neden olmuşsa bu travmalar, bildiğimiz ağrı kesicileri kullanmanın bu kanamaları azalttığını bilmekteyiz. Onları da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz eğer mide şikayetiniz yok ise. Gebelere gelince eğer e, enkaz altında kalındıysa veya göçük altında kalındıysa, fiziksel bir travma oldu ise, gebe iseniz mutlaka ultrasonla bebeğin değerlendirilerek bebeğin iyilik halinden emin olmak gerekir. Ancak burada şunu söylemek lazım. Ee, anne karnı dünyanın en güvenli yerlerinden biridir. Anneye hayati tehdidi oluşturacak bir duruma yol açmadıysa bebekler çoğu zaman bu tablolardan etkilenmemektedir. O yüzden içinizde bir yandan rahat olsun.
Eğer sadece fiziksel e, fiziksel değil, eğer sadece psikolojik olarak travmatize olduysanız bilin ki bu olumsuz süreçler gebeliğinizi etkileyebilir ancak çoğu zaman ciddi bir duruma da yol açmamaktadır. Yani yaşadığınız stres, olumsuz tablo gebeliğinizi kolay kolay olumsuz etkilemeyecektir. Ancak her halükarda kendinizi zor duruma düşürecek görüntülerden, sosyal medya paylaşımlarından olabildiğince uzak tutmanızı da önermekteyim. Tekrar hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun ve Atatürk'ün o sözünü tekrar hatırlatmak istiyorum. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Büyük afetlerden, büyük salgınlardan, büyük olumsuzluklardan uzak, kendimizi hızlıca toparladığımız yeni günlerin gelmesi ümidiyle. Sağ olun, var olun.